Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Roblox oynuyorum. Bugün Roblox oynayacağız. Zaten de gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce ben bunu biraz oynamıştım. Onun için biliyorum. Şimdi hemen bu oyunu biliyor, bilenler vardır illaki. Toplarımı da göstereyim şöyle. Allah dur. Şöyle. Bence güzel toplarım da var. Dur, bu kaçtık? yirmi bin. Şimdi başka bir dünyaya geçme ve yeri vardı. Şu anda onu arıyorum. Ama bulamıyorum. Ücretsiz hemen açalım. Bunu seçtim. Kötü çıktı. Neyse orayı bulamadım. Aha, burası neresi be? Bu kaç K'lık? Bir buçuk milyon mu? O ne be? Bir buçuk milyon nasıl yapayım ben? Allah. Ya. Direkt şu. Hı. Buradan hemen buraya gel. Şu ödülü de alalım. Şimdi Satürn, Satürn'deyiz. Oha. Fırsat bu fırsat. Hadi. Gider mi kaleye? Gidiyor. Vallahi gol. Yes be. Şimdi yine bir deneyelim. Ha, bu sefer olmadı. O zaman azıcık inelim. Arkadaşlar yakında yani bisiklet sürme videoları falan çekebilirim. Event'e katılacağım. O tarz videolar ister misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen şunu da yapalım. Event'i kazan kazanmamız lazım. Hemen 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 hemen.
Hop, tamamdır. Geçtim, yine geçtim. Ah. Kaç saniye kaldı? Kaç saniye kaldığını nereden görüyorduk? Daha bir dakika var. Sanırsam. Evet, bir dakika var. Hop. Hayır. Tam baştan mı başlatacak? Ha, yok. Ah ama ya. Ama hocam. Bu ne? Abi kapan. Bu ne? Adam geldi geçti beni. Tamam. Tamam. Ama o düşme neden ya? Hayır. Hayır ya. Kaç dakika kaldı? on yedi. Hadi. Çek şuradan şutunu. Hadi gol. Tamam. Ben kazandım eventi. Hop. Şuradan da atla. Hadi buradan da bir şut. Ha, ben kazandım zaten. Ne kadar şey geldi ki elmas. Oy, on K mı? Tabii ki de birinci olmuşum. Tabii. Tamam, şimdi şunu açacağım. Bunu. Kolomar adam geldi ya. Hay şansıma tüküreyim. Evet, katıl evente. Hadi. Aha, tamam. Tamam, yine hemen hızlıca geçtik. Labirent. Tamam. Tamam. Uh. Yes. Buradan da buraya. Hop hop. Hop. He.
Hadi bu sefer iyiyiz. Ama açılma be. Hop, buradan buraya atlarım. Hop hop. Hop. Tamam, hop. Buradan da buraya. Hayır. Ya. Heh. Allah'tan burada başlatıyor. Uy. Arkadaşlar ben bunu oynamaya bayağı bir uzun süre oldu. Onun için biraz hatırlamıyorum. Biraz değil, bayağı hatırlamıyorum. Kaç dakika? kırk altı saniye. Ya hay şansıma tüküreyim. Hop. Atladım. Şimdi al. Hop. Yine. Hadi. Tamam, iyisin. Burada bunun üstüne çık. Hop, atla. Tamam. Hop. Tamam, hop. Ve yine tamam. Kaç saniye kaldı? Son yedi saniye. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kazandım. Hadi. E, bit artık. Heh, tamam be. Sonunda. Açıl hemen. Vur şuradan, tamam. otuz dört bin para oldu. Rebirth için oha. Çok para istiyor Rebirth için. O zaman devam edeceğiz. Aha, yine event'e katılacağım. Full event yapıp elmas kazanıp yeni yardımcı almak istiyorum. Hop. Hemen hızlıca. Hızlıca hızlıca. Hop, tamam. Hop hop. Hayır. Ama ya. Hop. Hop hop. Hadi. Arkadaşlar dün video çekemediğim için özür dilerim. Yani birkaç gün video çekemiyorum. Elimden geldiği kadarıyla video çekmeye çalışıyorum. Çünkü telefonum yok. Ailemin telefonuyla çekiyorum. Telefonum kırık. Onun için.
Tamam, iyiyiz, iyiyiz. Hop hop hop. Kaç saniye? elli. Evet. Tamam. Çık şimdi şuraya. Hayır ya. Şuradan bir vurayım da garanti. Garantilik. Tamam. Hayır. Ya ama ben oradan gidemiyorum ki ya. Benim mi hatam yani şimdilik? Hadi bakalım. Heh, tamam. Ne kadar kalır kazanmışız? on K. Tamam. Bir sandık açmak istiyorum. bir nokta dokuz dört yüz seksen milyon mu? Onu ben nasıl açayım? Bak bundan bir tane açabilirim. Açtım. Oo. Hadi iyi bir şey çıksın. Star çıktı. Bakayım hemen şimdi şuradan. iki K mı sadece? Yok abicim. Ee, olmaz. Olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Deliririm, olmaz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bye.